Adaya oy verdi sen.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol, Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanı İsmail Üstünyer, Saadet Partisi Belediye Başkanı Adayı Cem Dereli, Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Ziyarette Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir ve Yönetim Kurulu üyeleri hazır bulundu. Saadet Partisi Belediye Başkanı Adayı Cem Dereli, kamu artık ülke ve Zonguldak'ta kaynak sağlayamıyor. Zonguldak ve Türkiye için bunları konuşacağız. Yeni Zonguldak için bu ziyareti tamamlayacağız dedi.
Evet, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'ndayız. Sağ olsun başkanım ve değerli yönetim kurulu üyeleri bizleri kabul ettiler. Biz de Zonguldak'ımız için çok önemli bir yapı olan, çok önemli bir unsur olan Ticaret Odası'nı ziyaret ediyoruz bugün. İnşallah kendileriyle Zonguldak'ın ticaretini, Zonguldak'ta artık tabii tüm Türkiye genelinde şu anda lokomotif olarak ülkede dönen para, dönen emtia, dönen mal, tüccarın ve sanayicinin malı. Kamu artık maalesef ülkede ve Zonguldak'ta da bu döngülere kaynak sağlayamıyor. Bu noktada kendilerine bu kabuller için çok teşekkür ediyorum. İnşallah Zonguldak'la ilgili ve Türkiye ile ilgili bir takım konuları konuşacağız. Sizlerle de paylaşacağız. İnşallah bu ziyaretimiz hayırlara vesile olur. Kendisi uzun yıllardır tanıdığımız, çok beğeniyle takip ettiğimiz, Zonguldak için gerçekten önemli bir marka olan, önemli bir unsur olan odamızın başkanı, Metin Başkanımızı seviyoruz. Geldik, ziyaret ettik. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunacağız. İnşallah güzel olur. Zonguldak için iyi şeyleri söyleriz. Birlikte fikirlerini alıp yeni Zonguldak, daha güzel, daha büyük Zonguldak için adım attığımız bu yolculukta kendisinin de fikirlerini alarak inşallah bugünü tamamlayacağız. Teşekkürler.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir, ziyaretleri için Saadet Partisi Teşkilatı'na teşekkür ederek yerel seçimlerde başarılar diledi.